Uykun düzeldi mi? Ne oluyor lan?
Birileri geldi amına koyayım.
Benim zaten
Uyan amına koyayım. Kim geldi?
Ah topal.
Eve gir, eve gir, eve gir.
Uzaklaş benden. Amına koyayım bak elimde molotof var.
Emir senin yüzünden. Onunu
Arabayı al, anahtar üstümde. Bak benim cesedim arabanın yanında.
Lan bu ne?
Mavi arabanın arkasında.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Diyor.
Gel gidelim bir suçum. Atla.
Amına koydum, sen niye kafamın oldu şimdi? Aa, ayağımı ezdi lan. Orospu çocuğu. Amına kodumun oğlu.
Hadi lan bizim mahalleyi mi kovuyorsun? Lan mı? Lan tabii ne olacak?
Lan tutuyorum. Gevşek seni.
Amına koydum oğlum seni. Amına koydum seni. Orospu çocuğu.
Oğlum ben sana niye vuramıyorum? Amına soktum. Dur lan saplama. Orospu çocuğu saplama.
Orospu çocuğu seni.
Amına kodum ben seni niye seviyorum?
İstediğimi içerim, istediğimi derim. İstediğimi de vururum. Varsa aranızda buna karşı çıkacak adam, çıksın durdursun.